Herkese merhaba. Malum yılın o zamanı yine geldi çattı. Ekranlara kilitlendiğimiz, kredi kartlarının limitlerini zorladığımız o meşhur Kasım indirimleri. İşte bugün bu indirim çılgınlığının iç yüzünü birlikte deşeceğiz. Hadi gelin direkt konuya girelim ve size şöyle şok edici bir rakam vereyim. dokuz yüz yedi milyon T L. Bakın bu geçen sene sadece Efsane Kasım döneminde Türkiye'deki evlerin yaptığı toplam tasarruf. Evet, yanlış duymadınız, dokuz yüz yedi milyon. Yani doğru hamlelerle cebimizde kalabilecek paranın ne kadar büyük olduğunu buradan anlayabilirsiniz. Zaten biliyorsunuz bir sürü ismi var. Efsane günler, süper alışveriş günleri, on bir on bir, Black Friday. Adına ne derseniz deyin sonuç değişmiyor. Bu Kasım indirimleri artık bizim için bir gelenek gibi oldu. Hem sosyal bir olay hem de ekonomiyi sallayan dev bir canavar adeta. Peki durup düşündünüz mü hiç bu on bir on bir olayı nereden çıktı? Aslında hikayesi çok ilginç. Her şey doksanlarda Çin'de bir grup üniversite öğrencisinin Yalnızlar Günü diye bir şey uydurmasıyla başlıyor. Sonra iki bin dokuzda E Ticaret devi Alibaba, durun bakalım biz bugünü bir alışveriş festivaline çevirelim diyor ve işte bugünlere geliyoruz. Milyonlarca insanın takvimine işaretlediği küresel bir çılgınlık. Tamam, heyecan güzel ama gelin şimdi madalyonun öbür yüzüne bakalım. Çünkü bu parlak indirimlerin, bu cazip tekliflerin arasında eğer uyanık olmazsak bizi bekleyen ciddi tuzaklar var. Şu meşhur yüzde yetmiş, yüzde seksen indirimler hepimizin gözü parlıyor görünce, değil mi? Ama kendimize dürüstçe sormamız gereken soru şu: bu indirimler gerçekten indirim mi? İşte tam bu noktada hepimizin bilmesi gereken çok ama çok önemli bir kural var. Ticaret Bakanlığı'nın özellikle bizi, yani tüketicileri korumak için getirdiği bir kural bu. Adı otuz gün kuralı. Amacı ne? Bizi o yalancı indirim denen tuzaklardan korumak. Bakın bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Olay şu, bir satıcı indirimden bir gün önce fiyatı iki bin liraya çıkarıp sonra yüzde elli indirimle bin lira diyemez. Kural çok net. O ürünün son bir ay içindeki en düşük fiyatı neyse indirim o fiyat üzerinden yapılmak zorunda. Yani aslında o yüzde elli sandığınız şey belki de sadece yüzde dokuzluk gerçek bir indirim. Hatta bazen hiç indirim bile olmayabiliyor. Ve tehlikeler sadece sahte indirimlerle bitmiyor. Tüketici Konfederasyonu Başkanı Aydın Ağaoğlu'nun da uyardığı gibi çok daha sinsi bir tehlike var. Oltalama, yani phishing. Hani o S M S'le, e-postayla gelen inanılmaz fırsat linkleri var ya, işte onlar en büyük tuzaklardan biri olabilir. Peki, bütün bunları biliyoruz da neden yine de kendimizi durduramıyoruz? Neden o sepete ekle butonu bu kadar çekici geliyor? Gelin şimdi biraz da işin psikolojisine, beynimizin içinde neler döndüğüne bakalım. Aslında araştırmacıların buna verdiği bilimsel bir isim bile var. Alışveriş festivali atmosferi. Yani e-ticaret sitelerinin bizi alışverişe teşvik etmek için yarattığı o özel ortam. Ve bu ortam üç tane psikolojik tetikleyici üzerine kurulmuş durumda.
Birincisi kültürel etki. Yani on bir on bir tarihi artık takvimlerimizde işaretli, sanki bir bayram gibi kaçırırsak olmaz dediğimiz bir ritüele dönüştü. İkincisi sosyal ipuçları. Hani o meşhur sürü etkisi var ya, bütün arkadaşlarımız, çevremizdekiler bir şeyler alırken, paylaşımlar yaparken biz dışarıda kalmak istemiyoruz. İşte o anda FOMO, yani fırsatı kaçırma korkusu devreye giriyor ve ben de almalıyım diyoruz. Ve üçüncüsü tabii ki online tetikleyiciler. O son iki ürün uyarısı, ekranın köşesinde sürekli azalan saniyeleri gösteren sayaç, sadece size özelmiş gibi görünen kuponlar, bunların hepsi beynimize hemen al kaçıracaksın sinyali göndermek için tasarlanmış şeyler. Tamam, tehlikeleri anladık, psikolojik oyunları da çözdük. Peki ne yapacağız? Kendimizi nasıl koruyup aynı zamanda gerçek fırsatları nasıl yakalayacağız? İşte şimdi size bu avda işinize çok yarayacak bir hayatta kalma kiti sunuyorum. Hayatta kalma kitimizin ilk maddesi sahte linkleri tanıma sanatı. Oltaya gelmemek için üç basit kural var. bir. U R L'yi yani sitenin adresini harfi harfine kontrol edin. Ufacık bir harf değişikliği bile tuzağın işareti olabilir. iki. Size durup dururken gelen şok indirim mesajlarına her zaman şüpheyle yaklaşın. Ve üç. En garantisi bir linke tıklamak yerine markanın kendi sitesine veya uygulamasına doğrudan kendiniz gidin. Şimdi de satın al butonuna basmadan önce yapmanız gereken hızlı bir güvenlik kontrolü. Sitenin adres çubuğunda o kilit işareti var mı? Ödeme yaparken üç D Secure gibi ek güvenlik adımları sunuyor mu? Sitenin bir adresi, telefonu var mı? Diğer kullanıcılar ne demiş? Ve en önemlisi indirim gerçek mi diye fiyat geçmişini kontrol etme imkanınız var mı? Bunlar hayati sorular. Pekala, artık zırhımızı kuşandık, kalkanımızı kaldırdık. Şimdi gelelim avın en keyifli kısmına. Akıllı alışverişçiler bu dönemde neyin peşine düşüyor, neleri kapıyor? Gelin bakalım. Rakamlara baktığımızda avın belli alanlarda yoğunlaştığını görüyoruz. Giyim her zamanki gibi zirvede, hemen arkasından elektronik geliyor ki bu hiç şaşırtıcı değil. Ev, bahçe, mobilya ürünleri de popüler. Yani insanlar daha çok uzun zamandır almayı planladıkları büyük parçalara odaklanıyor gibi. Peki daha da detaya inersek bu dönemin yıldızları kimler? Listenin başında son yılların fenomeni Airfryer'lar var. Sadece geçen yıl elli bine yakın satmış. Robot süpürgeler, kahve makineleri, belli iPhone modelleri, bunlar kapış kapış gidiyor. Ama ilginç olan ne biliyor musunuz? Deterjan ve tuvalet kağıdı gibi temel ihtiyaçlarda en çok satılanlar arasında. Geçen yıl beş milyon rulo tuvalet kağıdı satılmış. Demek ki insanlar stok yapma fırsatını da kaçırmıyor. İşte bu kadar. Artık oyunu kurallarına göre oynamak için bilmeniz gereken her şeyi biliyorsunuz. Tuzakları, psikolojik taktikleri ve gerçek fırsatların nerede saklandığını, kısacası artık acemi bir avcı değil, bilinçli bir keşifsiniz. Unutmayın, en iyi indirim gerçekten ihtiyacınız olanı doğru fiyata almaktır. Peki şimdi siz söyleyin. Bütün bu bilgilerle donanmış bir şekilde sizin avlayacağınız ilk gerçek fırsat ne olacak?